Ne yapsam ya? Sıkıldım evin etrafında da ya. Merhaba. Merhaba. Oo, Semih çocuğum hoş geldin. <clears throat> Ahmet sana bir şey diyeceğim. İkiz kardeşimle sorun yaşadım. İkiz kardeşim mi? Evet, onunla sorun yaşadım. Şey gel diyor. Nereye? Kovana gel diyor. Ne? Kovana mı geldi? Evet, kovana gel diyor. Ne yapacağım? O çok tehlikeli. Sakın gitme. Başka bir seçeneğim yok. Yoksa beni öldüreceklermiş. Mafyalar söyledi. Neyse ben gideyim artık. Dur Semih dur. Semih dur. Semih dur. Kovana gideceğim. Beni niye oraya çağırıyorsunuz? Komik mi? Hadi gidelim. Senin için geleceğim ulan Semih, ulan. Mahmut senin için geleceğim. Sen benim ikizim olsan bile. Geliyorum lan oraya. Senin için geliyorum Mahmut. Seni öldüreceğim lan bu sefer. Geliyorum lan. Selamünaleyküm. Çoktan görüşemiyor. Sen Ahmet'le takıldın ya. O sana çok kötü bir şey. Sen şimdi öleceksin. Sen şimdi öleceksin. Hayır, yapma. Kurtuldum ha. Sen şimdi asla kurtulamazsın. Nereye geldim lan ben? Hayır, bana bunu yapma. Hayır, şimdi gebereceksin. Hayır. Allah. Semih de gitti, bir daha da gelmedi. Keşke gitmeseydi kovana. Hiçbir şey yoktu. Ben bir arayayım. Tüt. Tüt. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sonra arayın. Allah Allah. Buralara gitmiştir diyeceğim. Kaçırıldığımız yer. Burada yok, aşağıda da yok. Yok buralarda. Bence bir yere gitti de. Sen biliyor musun bir yere? Yok sen yok. Semih gitti, bir daha da gelmedi. Ne yapsam acaba?
Böyle ele geçiririm işte ben Semih'i. Ha? Evet. Bir daha onu asla bulamazsın. Şey. Rafi. Tamam sen rahatsın şimdi, tamam mı? Ahmet şimdi her an bitirebiliriz. Semih artık hiç kimseyi kurtaramaz. O kilitte kaldı. Doğru diyorsun. Sen git ona bayıl. Ben geleceğim. Tamam ben gideyim. Ben gidiyorum hadi, ben geliyorum. Selamun. Selamun aleyküm. Oh. He, ne oldu lan? Aa, kafam ağrıyor. Of. Ne yapıyorum ben burada ya? Ha? Ballar ne? Ben bunu içmem. Gene aynı yere geldim değil mi? Ben de kaçırdınız. Tabii yapacağınızı biliyordum zaten. Hoy. Şimdi zehirleneceksin. Ve sonra herkese saldırmaya başlayacaksın. Ne? Öyle bir şey olmaz. Asla olmaz. Bana şimdi Semih geri vereceksiniz. Geri vereceksiniz. Geri vereceksiniz. Lan! Ahmet'i yine oraya kaçırdı. Ben onu alayım o zaman. Selamun aleyküm. Hoppa. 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 Oğlum ama senin ne işin var lan? Getirelim şunu. Şuraya koyalım. Geç şuraya. Ben buradan atayım. Allah! Lan bu nasıl benim yüreğim lan? İki oldu, tamam. Kes lan, ne diyorsun? Beni neden buraya kilitledin? Bana bunu söyle. Ben size ne yaptım? Mahmut sen bok bir adamsın. Bir Mert kaldı. O Mert de bir işe yaramaz. Bizi kurtarırsa kurtarmıştı çünkü geçen. Raflere karşı. İnşallah gelir. Neyse ben biraz kestireyim burada.
Arkadaşlarım nerede? Nerede lan arkadaşlarım? Burada bir yerdedir. Ya. Ben geldim lan. Gel lan buraya. Gerizekalı. Bana vereceksiniz. Bana vereceksiniz lan. Ahmet'i ve Emir'i vereceksiniz. Semih'i de vereceksiniz lan. Üçüsünü de vereceksiniz. Lan imdat. İmdat, ben burada kaldım. Burada kaldım. Alo. Kaldım burada tek başıma. Oraya gitmem lazım. İmdat, imdat. Herkes kayboldu lan. Ne yapacağım bilmiyorum. Kaldım ben böyle. Herkes hapis etmiş lan. Nasıl kurtulacağız biz? Ama en azından bana bir yer verdi. Manzaraya bakacağım. Diğerleri hepsi dağda. Bir yerde ben en azından sahaya bakabilirim. Neyse, şansımıza şükür edelim. Şansımıza şükür edelim. Nasıl hapis ettim oğlum ben bunu? Çok kolay. Bir yerde hiç kimse bulamaz beni. Öbürü de ise de şeyde halı sahada. Burada, öbürü de burada. Diğeri de burada. Evet, kurtar. Bu kadar kolay işte. Böyle dal yanak olmamak lazım. Bu yürütmemiz lazım. Gel gel. Hadi gel. Yürütmemiz lazım. Hadi gel. Gel. Burayı biliyor musun? Evet. Buradaki deli şey bak, fark ettiysen. Sen bir şey yaz. Yazalım. Ben Ahmet. Ben şu an o kafesten kaçtım. Ve sen diğer arkadaşlarımı kilitledin. Sen beni aptal sandın. Beni kandırabileceğini zannettiysen yanılıyorsun. Gel arı kovana. Aa, bu kaçmış lan. Bu kaçmış. Kaçmış lan. Nasıl yapacağız? Yürü abi, arı kovana. Yürü. Yürü yürü. Onu öldüreceğim. Bu nasıl kaçtı oradan? Kaçıncı bölüm lan bu? 10. bölümün sonu. 9. bölümün sonu.